Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük günün ikinci günündeyiz. Şimdi arkadaşlar, okul arkadaşlarımın istediği bu ödülleri yaptım. Israr ediyorlardı canım. Ne yapalım? Ve bugün açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar, videoyu beğeneceksiniz biliyorum. Ama abone olmayacaksınız. Triplerine girmiyorum. Sizin tercihiniz arkadaşlar. Ben istemiyorum ki. Arkadaşlar burada bir sürü kitap var. Burada Fenerbahçe formam var. Fenerbahçeliyim yani. Yani görünce kitapları bir tek arkamdaki Bale'ı görmüş olabilirsiniz. Bir de onun yanında da Arda Güler vardı herhalde. Görmüşsünüzdür. Ee, şimdi açıklıyorum. İlk başta Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi Muhammed Said. Muhammed Said alsın kupasını. Altın ayakkabı kime gelilecek? Muhammed Ali'ye altın ayakkabı. Bence isteyenler ol, isteyenler olmuştu. Ya Muhammed Ali ya da Ömer Faruk diye. Altın eldiven Ömer Faruk'a yazıldı. Ballon d'Or ise zaten biliyorsunuz üçüncü Ballon d'Or'da Ayaz'ı söylemiştim ama Ballon d'Or kayboldu. O yüzden Ayaz Ballon d'Or'un tekrar sahibi oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Ben yiyorum. Ve görüşmenizi diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir.